Edmonton Fore Street üzerinde bulunan Doğtaş Exclusive mağazasında Black Friday indirimleri devam ediyor. Geçici bir süre için yüzde elliye varan indirimlerle müşterilerini sevindiren firma, birbirinden farklı indirim paketleriyle de evini yenilemek isteyenlerin imdadına yetişiyor.
Doğtaş Exclusive mağazasına geldik. Yanımızda da firma yetkilisi Funda Aslan var. Kendisiyle Black Friday'e özel indirimleri konuşacağız. Özellikle bir de düğün paketlerinin üçüncüsü olan Diamond serisi, değil mi? Şu an üzerinde oturduğumuz koltuk takımı da onlardan bir tanesi efendim. Bunun detaylarını öğreneceğiz. Şimdi dilerseniz Black Friday ile başlayalım. Çünkü Black Friday biliyorsunuz Birleşik Krallık'ta, İngiltere'de, aslında dünyanın birçok yerinde indirimleriyle bilinen bir gün. Bu noktada Doğtaş Exclusive ne gibi hazırlıklar yaptı?
Belirli ürünlerimizde Black Friday'e özel indirimlerimiz başladı. E, müşterilerimiz bunlardan yararlanabilirler. Çok güzel offerlarımız başladı. Black Friday'e özel. E, bugün itibariyle başladı ve ayın sonuna kadar da yararlanabilirler.
Peki e, belirli ürünlerde yüzde kaça kadar indirimler var Funda Hanım?
Black Friday'e özel yüzde elli indirimim, indirimimiz var. Yemek odası takımı olsun, e, koltuk grubu olsun, e, yatak odası grubu olsun. E, belirli seçtiğimiz ürünlerde e, yüzde elliye varan Black Friday indirimimiz e, bulunuyor. Bu indirimlerden yararlanabilirler.
Harika. Şimdi şu an üzerinde oturduğumuz Diamond serisi. Doğtaş Exclusive'in herhalde bu e, özel ürünlerinden bir tanesi mi diyebiliriz? Yoksa en kaliteli ürünleri mi? Nasıl tanımlıyorsunuz?
Diamond koleksiyonumuz Doğtaş'ın exclusive ürünlerinden bir tanesi. Ee, birkaç tane ürünlerimiz exclusive ürünü olarak e, belirlenmiştir. Bu özel bir koleksiyondur. E, fuarlarımızda tanıtım amaçlı kullandığımız ürünümüzdür Diamond koleksiyonumuz. E, oldukça şık, e, deri detayları bulunuyor, gold detayı bulunuyor. Tasarım bir üründür. E, ve e, fuarımızda da e, tasarım ödülü almış bir üründür Diamond koleksiyonumuz. Mağazamızın en exclusive ürünlerindendir. Koltuk takımı e, üçlü, ikili ve tekliden oluşmakta. Ayrıca yatak olabiliyor, sırttan açılabiliyor, çok kolay bir şekilde açılabiliyor. Eski böyle kanepe tarzı e, değil de daha kolay bir şekilde açılıp yatak olabiliyor. İstenilen kumaş e, ve renkleri yapabiliyoruz. Yerden yüksek bir şekilde daha rahat e, temizlik açısından da çok kolay oluyor. Yatak odası grubu yine e, baza, karyola, e, komodin, e, beş kapak, altı kapak dolap seçenekleri mevcut. E, yatak odası seti grubu bulunuyor grubumuzda ve yemek odası altı sandalye ve masası bulunuyor. Bu takımı e, dokuz bin pound'a e, düğün paketi olarak da müşterilerimiz tercih edebilirler.
Şimdi bu üçünü e, aldıklarında dokuz bin poundluk güzel bir rakamı alabiliyorlar diyorsunuz. Şimdi e, bu ürünleri tek tek almaya kalktığımızda peki fiyatları ne oluyor?
E, koltuk grubunun sadece, e, fiyatı dört bin dört yüz. Yani, e, sadece üçlü, ikili, tekli almak isterlerse müşterilerimiz dört bin dört yüz pound'a alabiliyorlar tabii ki de. E, yatak odası grubu da beş bin dokuz yüz elli. Normal fiyatlarımız tabii ki de bunlar. E, yemek odası grubumuz da iki bin iki yüz elli ve tabii ki de toplandığı zaman, e, bayağı bir yüksek miktar çıkıyor. Ama paket olarak evini yenilemek isteyen müşterilerimiz olabilir. E, bu paketlerden yararlanabilir. Düğün paketi olarak, e, adlandırıyoruz ama yeni bir, e, eşya almak isteyen müşterilerimiz de tercih edebilirler. Gayet güzel bir paket, değerlendirebilirler.
Kesinlikle. Şimdi biz üç ayrı paketten, e, geçtiğimiz haftalarda hep bahsetmiştik. Şimdi birinci paketimiz, ikinci paketimiz, bu da en özel paketlerinizden bir tanesi. Şimdi baktığımız zaman aslında o fiyatları verdiniz. E, normal şartlarda bunları tek tek almaya kalktıklarında yemek masası, e, aslında tamamen ücretsiz olmuş oluyor gibi ben böyle kafamda bir hesap yaptım. Yani bu Diamond serisini paket olarak aldıklarında yemek masası ve altı sandalyesi ücretsiz oluyor herhalde. Dilerseniz, e, bu diğer düğün paketlerinden de bahsedelim.
Tabii birinci paketimiz, e, Loft koltuk takımımız, Mayer yatak odamız ve Mayer, e, yemek odamız. Yine set olarak satılıyor. Altı sandalye ve yemek odası grubu, yatak odası grubu, Loft, e, çekyat, açılabilir yatak olma özelliğine sahip, içi bazalı olan bir koltuğumuz. Bu paketimiz birinci paketimiz ve beş bin pound'a, e, satışta şu anda. İkinci paketimiz Larina koleksiyonumuzdur. E, Larina koleksiyonumuzda da yine aynı şekilde üçlü, ikili ve tekli yatak odası grubu ve yemek odası grubu olarak, e, altı bin beş yüze alabilirler. Diamond koleksiyonumuzda dokuz bine yine, e, paket olarak alabilirler.
Harika efendim. Ee, bu üç farklı düğün paketinden mutlaka yararlanmalarını tavsiye ediyoruz. Özellikle Doğtaş Exclusive Edmonton Fore Street'te bulunan, şu an içinde bulunduğumuz bu mağazaya gelebilirsiniz diyelim. Bir de geçtiğimiz haftalarda bahsettiğiniz yataklardaki özel indirimlerden de biraz bahsedebiliriz. Aslında baktığınız zaman bu mağazanın içerisine girdiğinizde birçok farklı, e, çeşit kampanya mevcut sanırım, değil mi Funda Hanım?
Aynen öyle. Eee, şu anda çok güzel indirimlerimiz var. Hani, eee, Black Friday'den a-, hariç de indirimlerimiz var. Eee, yatak bazada bir kampanya, eee, düzenledik. Mesela single size beş yüz seksen pound'dan başlıyor. King size, eee, dokuz yüz doksan dokuz yatağıyla beraber bir set halinde müşteriler sahip olabilirler. Eee, ve bu şekilde ölçüleri de mevcut, eee, stokta mevcut. Eee, stoktan hemen teslimat da yapabiliyoruz. Eee, eğer hani stokta renklerini beğenmezlerse üretim yapabiliyoruz. Herhangi istedikleri renkli üretebiliyoruz. Özel üretimlerde de on iki hafta diyoruz aslında ama, e, altı sekiz hafta içerisinde teslimat yapıyoruz. Bu da müşteri açısından bir güvence oluşturuyor tabii ki de. Larina koleksiyonumuz mağazamıza yeni geldi. Yeni bir ürünümüz iki bin yirmi iki, e, modellerinden. E, Valentine koleksiyonumuz var, e, mağazamızda yeni modellerimizden yine. Ve Nova koleksiyonumuz geldi. Şu anda yeni ürünlerimizden, e, bayağı bir seçenek de bulunuyor.
Buraya geldiklerinde zaten gereken, e, Gösterimi onlara yapıyorsunuz herhalde. Şimdi biraz bu Diamond koleksiyonuna biraz daha değinirsek. Şimdi bu Diamond koltuk takımının e, televizyon ünitesi ya da onun dışında bu koleksiyonu tamamlayabilecek farklı parçaları mevcut mudur?
Tabii ki de. Yani, eee, şöyle söyleyeyim, Diamond özel bir koleksiyon olduğu için bütün serisini bulabiliyorlar müşterilerimiz. Orta sehpası, T V ünitesi, eee, aksesuarları, yani avizesine varana kadar ve halısına varana kadar, eee, özel bir koleksiyondur Diamond koleksiyonumuz. Bu şekilde de evini tamamlayabilirler müşterilerimiz.